Nasıl kabarmış?
Evet. Ha, onun ismi nedir biliyor musun? Balon.
He.
Balon.
Evet.
Şişti de şişti.
Yanmasın şimdi.
Bodrum'da ha böyle balon ekmek veririk.
Şişti şişti.
Yanında tereyağı.
La.
Çorbadan önce.
Balon ekmek, balon ekmek. Yetişen yer.
Tereyağı bir de şey.
Yetişemeyen yiyemez.
Bir de şey. Oy oy.
Ama.
Roka. Bunlar çorbadan önce verilir.
He, roka.
Tut.
Roka nasıl onların yanında yenir?
Cihangir senin kulağını keseceklermiş.
Abi içine girmiyor lan.
Nasıl olacak şimdi?
Şey derya fazla mıydı?
Aa, girmeye sayma.
Hadi gel kucağıma gel gel.
Ağzı küçük ya sen.
Hadi gel barışalım. Hadi gel barışalım.
Neyse üzerinde dörde çevir kızar ya. Şimdi tüp bu bir olur mu öyle?
Herhalde sayın. Ama böyle derya gibi oturup yapmam lazım işte.
Yeter ki bir ateş,
Ben onu yaparım.
Babacığım.
bir ateş. Biz de deryaya çağırırız biz.
Sen benimle barışacak mı?
Sen derya sıkma yapalım.
Hayır, ben açmayacağım.
Niçin ama? Ben seni seviyorum.
Hayır.
Hadi gel barışalım. Gidip sana yoğurt alalım mı?
Ondan sonra faaliyete geçiyor.
Hadi gel o zaman. Hadi gidelim.
Yeme işlemeye başladım.
Sen yoğurt yiyecek misin?
Biber de, yeşil biber de çıkartır yani.
Tamam, hadi gidip.
Ama yok. Getirsen bak ben dedim değil mi?
Pişirek mi?
Pişirin.
Biz, biz Cihangir'e yoğurt alıp geliyoruz evden.
Gider öyle yiyin olmasa sayın.
Tamam.
He. Biber unuttum ben.
Ha şimdi.